Bugün gene ne yapıyoruz? Bugün gene gene kaybettik arkadaşlar. Umudumuzu da kaybettik, hayatımızı da kaybettik. Ve ben de dedim ki bütün kaybedenler için <laughs> kurabiye yapalım. Şimdi <clears throat> hemen şu anki yaptığım, yani ilk, ilk koyduğum malzemeleri söyleyeyim. Arkadaşlar bir çay bardağı şekerle bir yumurtayı çırpıyoruz. Öyle bir çırpın ki bütün kaybedenler için çırpın. Biz mi kaybettik, onlar mı bizi kaybetti bilmiyorum. Ama kaybettik. Onu biliyorum. O yüzden bu şarkı benden size gelsin. Bütün bütün kaybedenler için. Babaanne! Kaybettik be! Hayatı, aşkı, sevdayı, güzel her şeyi kaybettik be babaanne. Elde var sıfır
Sanki seni var gibi, sanki yeniden doğar gibi, sanki zaman zaman ölür gibi, acısını çilesini çekmediysen. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anıların gibi, hani
Bugün gene ne yapıyoruz? Bugün gene gene kaybettik arkadaşlar. Umudumuzu da kaybettik, hayatımızı da kaybettik. Ve ben de dedim ki bütün kaybedenler için <laughs> kurabiye yapalım. Şimdi <clears throat>